Merhaba arkadaşlar, Overcooked'da ilk bölüm.
İlk bölüm, ilk heyecan.
<laughs> Gülme lan İbni Okan.
İlk defa yemek yapacağız.
<laughs> Alışacağım bunlara kardeş.
<laughs>
Kardeş yemek yapacağız diyor. Sen uyuyor musun? Ses ver abi.
Kardeş girin artık ya.
Okan bak.
Et işi mi var?
Hop.
Ne var?
Bak kardeş.
Okan kardeş. Eşref.
İşte.
Sen de bir de kardeşim.
Yakup.
Ben hala bitirmedim ha.
Sen hala izlemedin mi?
Aferin.
<laughs> Yarısını.
<laughs>
Kardeş burada karides var, balık var. Ne bakıyorsun lan?
Tamam, burada doğrama, pişirme var mı?
Kurabiye var. <laughs> Pişirme ee, yok.
Şimdi pişirme.
Kes kes bırak abi.
Balık kesme işi.
Balık.
Balık kesme işi.
Kestim ben bir tane. Koydum tabağa. Kestim bir tane daha.
Aldım gidiyorum.
Ben de ben de götüreyim bari.
Verin abi. Hizmet adamısınız. Yapın abi. Ben kesip bırakırım.
Bu, hadi bunu da vereyim. Tabak işi var. Tabak işi nerede? Bende olsun.
Okey, tabak sende olsun ya da.
Tamam, tabak bende.
O zaman tabak servis sende okey.
Bak bırakıyorum. Kestim bırakıyorum.
Karides kanka, balık sende, karides bende o zaman.
Tamam. Ben karides bıraktım kesip oraya.
Karidesler bende. Okey, tabak aşko. Bırakıyorum bir.
İlk bölüm güzel geçecek abi. Hızlı keseriz biliyorsunuz bu işi.
İlk bölüm kolay. Kalkıyorum efendim.
Karides kes kanka. Tık uyanıyorum. Alıyorum elime bıçağımı.
Yani burası karides işi. Abi o kadar iyiyiz ki yani.
Kardeş biz bu işin
Kesme tahtasında karides bekletiyorum bak, o kadar iyiyiz. Tamam. Rekor gelir mi Okan?
rekor zaten ya.
Gelir gelir.
Balık koyacak yer bulamadım baksana.
Bir karides var aşko.
Daha bir buçuk dakika var. Biz de hazır.
Aşırı iyiyiz ya. Yok mu abi daha zor bir şeyler?
Abi karides füme yapalım bir şeyler yapalım.
Çözdük.
Bar tabak bitti.
Ver abi.
Geldi.
Al tabak bak şurada müşterinin önünde var ya.
Geldi geldi.
Sağımız solumuz tabak oldu abi.
Var mı karides?
Kero. Bak benim tarafı görüyor musun?
Karides yok. Abi karides yiyin. <laughs> Oh maşallah. Al aşkı hazır. Hazır, hiç şey yapma.
Bizim birader biliyorsun aşçı abi.
Tamam.
Biz öğrendik bu işi ha.
Oo iş yok ya. Karides marides yiyen yok.
Şey o deyince number number diyeceksin diye.
<laughs>
<laughs> Böyle bir şey bekledim.
Rekor. Oha yedi yüz yapmışız ya. Evet çok iyi. Çok iyi.
yüz altmış oldu. sekiz yüz on iki.
Evet.
Yok abi bu millet karides yemiyor ya. Bu karidesin tadını alan var ya bir daha bırakmaz da.
Kardeş balık tereyağı, tereyağlı mı kanka?
Yunanistan'da mı ye- yeniyor?
Okan nereye gidiyor ama? Rekora gideceğiz.
Sever bizi karides.
Balık balık işi var, balık işi var. Okan tabakları yere bırakma kardeşim.
Alın abi tabakları.
Bak tabak yerde kaldı.
Yani hem tabağa koyayım hem şey mi yapayım ben anlamadım ki ya.
on iki. İttirme bak.
Verdim bu oğlum.
Ne iş var? Karides, karides. Al abi, al abi, al abi karidesi koy tabağa. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane ver balığı ver.
Balık. Oo bin iki yüz yirmi
Neyse bu iyiydi.
Kanka fazla gereksiz iyiyiz yani.
çok iyi kanka zaten. Ya ilk bölüm yani çok kolay.
Gereksiz iyiyiz.
Gözüm kapalı yaptım zaten.
Ya ko- sence kolay mıydı biz mi çok iyiydik?
Okan çok iyiydi kanka. Çok iyi hizmet etti.
Bence biz iyiydik.
Nasıl dağıttım ama?
Ulan var ya e- eksiksiz.
Müthiş. <laughs> Bir tek şeyden buyurun.
<laughs> Kılçık.
Buyurun efendim. Buyurun.
<laughs>